Şu ikramları açın hadi Leyla. Gökkuşağı çikolataları, aman tanrım. Harika renkler, evet. Mary için tek bir çikolata. Çok az. Buldum. Ha? Bu gizemli cihaz nedir ve onunla ne yapacaksın? Mary çikolatalarını içeri atıyor. Uuu, devam et. Neredeyse bitti. Düğmesine bas. Ve çikolata erimeye başlar. Mükemmel. Bunu seveceksiniz. Biraz pasta süsü ekle. Oh evet baby. Mükemmel. Bize bitmiş ürünü göster. Makine çikolatamızdan bir surat yaptı. Kendi evinizin rahatlığında bir spa. Leyla korkar ve kaçar. Bu güzel oldu. Şimdi o çikolatalar ne olacak? Gömül bakalım. Sen kazandın. Ah, çok lezzetli. Açın açın. Vay, çikolatalı lezzetler. Çok gevrek çikolatalar. Yemek için mükemmel bir şey. Dev çikolata. Aman tanrım. Bu tam bir güzellik. Gerçek bir mucize. Üzgünüm Mary. Ama Leyla bu roundu kazandı. İnanılmaz derecede büyük. Seni şanslı kız. Hadi dene bakalım. Yemek istediğini biliyorum. Ne yapalım? Somurtmanın anlamı yok. Hadi lezzetli atıştırmalıklarımızın tadını çıkaralım. Harika. Kızlar olabildiğince mutlu. Ama Mary Layla'nın çikolatasını hayal ediyor. Aa, bir fikri var. Çikolatalarını istiflemeye başlar. Ne yapıyor öyle? Sanırım görmek üzereyiz. Açıklama için sabırsızlanıyorum. Şuna bakın. Çikolatalardan bir taç. O burada kendini çikolatanın kraliçesi ilan ediyor. Wow! Ve işte onun çikolata kralı geldi. Hanımefendi, hediyeniz. Lütfen benimle gelin. Size çikolata şatomuza kadar eşlik edeyim. Ne? Mary bir kraliçe. Üzgünüm Leyla. Bu son derece büyük olan çikolatana geri dön. Ve hayır, bir taç olarak kullanılamaz. Başka bir prensese ihtiyacınız yok mu? Kerry, o dev kızartmaların arkasında seni zar zor görebiliyorum. Kelly'nin çiğ patatesten başka bir şeyi yok. Bir patates. Ona sadece bu kadar. Kerry yerken Kelly'nin tek yapabildiği izlemek.
Bir şey daha var. Şunlara bakın. Böylece bu güzelliklerden sıkılmıyorsun. Aklına gelen her sos hemen karşında. Hepsini veya birini batır. Seçim senin. Zavallı Kelly. Bunu izlemek zorunda kalmaktan nefret ederdim. Aa, dolu bir mide Kerry'nin havaya girmesini sağlar. Selfie zamanı. İyi görünüyorsun kızım. La la. Bir fikri var. Masanın altına giriyor. Kerry'nin bağcıklarını birbirine bağlıyor. Oldukça eski bir hikaye ama zaman geçse de değişmeyen bir şey. Gidip getir. Ne? Kelly! Şimdi Kerry kendini çözmeye çalışırken koşmadan önce yakıtımızı dolduralım. Ha? Daha fazla yok mu? Sonunda kalktı. Güle güle patates. Bang. Her daim hep çikolata. Evet. Ve Kate kızımız için sadece bir tane. Ah kızım. Tracy süper ikramlarıyla çok şanslı. Kate ise daha fazlasına sahip olmayı diliyor. Bu çikolatalar en iyisi ve çok güzel lezzetleri var. Tracy çikolatalarını hazırlamaya başlar. Çok ilginç. Bu atıştırmalıklarla ne yapacağını merak ediyorum. Aha, şimdi ne var kızım? Süt. Hayır, beyaz çikolata. Aman tanrım. Bu oldukça harika. Tracy nefis görünüyor. Aa! Kate de tamamen aynı fikirde. Muhteşem. Şimdi nihayet yeme zamanı. Bu ilk ısırık en büyüğü. Çok tatlı. Çok lezzetli. Kate, sıra sende. Altın bilet. İnanamıyorum. Geliyor. Kate altın yağmuruna tutuldu. Jackpot biletini buldu. Bununla alabileceğimiz çikolataları hayal edin. Evet. Üzgünüm Tracy. Çikolata kuleniz artık cazip gelmiyor değil mi? Ha. Bir dahaki sefere şans seninle olsun kızım. Bu arada biz de altınlarımızı kemiriyor olacağız. Ha, hiç adil değil. Çikolata şelalesi mi? Wow! Tracy'nin tatlı ikramları muhteşem görünüyor. Meyvesini seçiyor. Atıştırmalıkları mükemmel uyumu. Göz küresi. Bu çikolatalı atıştırmalık tatlı bir sürpriz. Devam et. Sen benimsin şeker adam.
O da çok havalı. Keyfini çıkar Trace. Kate, sıra sende. Aç hadi. Aa, sadece çikolata kaplı tek bir paket çubuk kraker. Hadi bakalım. Ne? Profesör Kate'in moleküler çikolata alanında doktorası var. Bana inanmıyor musunuz? Sadece izleyin. Şimdi hiç kıpırdamadan sabit kalmalı. Bu çok hassas bir süreç. Biraz daha tutalım. Neredeyse bitti. Kate, ne yaptın? Bir çikolata lollipopu. Wow! Bu sıcak yaz günü için mükemmel bir atıştırmalık. Biraz daha yap hadi, sorun yok. Kate'in bilim teçhizatı var. Ve hayır, Tracy, bir ısırık alamazsın. Tracy çikolataya kendi küçük karışımını ekliyor. Bakalım neler olacak. Ne? Kate üzerinde patlar. Paylaşmak önemsemektir. <laughs> Ve eğer aynı fikirde değilseniz pekala siz bilirsiniz. Yiyecekleri görelim hadi. Pasta. Uuu, şuna bakın. Çok güzel. Un ve su mu? Bununla yarısına kadar bile düzgün bir pasta yapamazsınız. Koli bandı. Kendimizi değişik bir duruma sokmak üzereyiz. Aa, anladın. Neler olacak dersiniz? Keri unu bantlıyor. Aa! Aa! Bir hayalet. Ups, üzgünüm Kelly. <laughs> Bu halin ne böyle? Sen! Keri pastasını yemeye hazırlandığında... Al sana! Keri, bu oyun iki kişilik oynanır. Makyajın harika. İşte pasta. Ama Mary'ninki Leyla'nınkinden daha az abartılı. Her zamanki gibi. Ah ama aman tanrım, zengin kızın pastası bir harika. O benim olsaydı onu yiyebileceğimi bile sanmıyorum. Bu bir sanat eseri. Leyla istemiyor mu? Malzemeler yeterince değerli değilse onları istemiyor. <laughs> Yavaş yavaş pastanın parçaları Mary'e doğru yol almaya başlıyor. Bu da ne? Leyla, böyle devam edersen tüm pastan gitmiş olacak. Mary şikayet etmiyor. Hediyeleri getirin diyor. Bingo! Harika. Biraz altınla süsleyelim. Yeniden düzenleyelim biraz eğer istersen. <laughs> Ah Leyla, çok klasik. Bu saf altın şekerlerin seni ne kadar yorduğunu bilmek bile istemiyorum. Ama evet, kesinlikle güzeller.
Harika iş kızım. Süper. Mary ikinci el pastasıyla mutlu görünüyor. Saf altın mı? Neden? Tamam, o şeyin ne kadar ağır olduğunu hissettin. Ne olabileceğini düşünmedin mi? Lanet olsun. Üzgünüm Leyla. Ama hey! Mary'nin pastası olaydan sağ kurtuldu ve şimdi yeme zamanı. İnanılmaz. Nutella zamanı. Artık benim dilimde konuşuyorsunuz hanımlar. Şu çikolatanın güzelliğine bakın. Tüm ihtişamını tatmak için de bir kaşığa ihtiyacı var. O bebeği tat ve lezzet dünyasının tadını çıkar. Aa, Tracy ya sen? Kaşıksız yoldan mı gidiyorsun? Aman tanrım. Böyle yemeği sevdiğini biliyordum. Ah Tracy. Bu halini kaçıramazdım. Tracy, hızlı düşün. Öç alma zamanı. Katie'nin Nutella'sında bir yumurta. Bu çok fena. Bu canavarlıktan sonra başka bir seçenek kalmamıştı. Ha, bir fikrim var. Tatlı yapıyoruz. Karıştırıyoruz. Sadece bekleyin. Yakında Tracy'nin Kate'e bir iyilik yaptığını anlayacaksınız. Çikolatalı waffle ne dersiniz? Ah, şaka mı yapıyorsun? Onu istiyorum. Tatlı hamuru içine dökün. Oh, vay canına. İşte oldu Kate. Bu harika. Yaşasın. Bu tatlı lezzet senin. Hepsi senin. Bir ısırık al. Teşekkürler Tracy. Kate'e hayatının fikrini verdin. Hah, bir dahaki sefere şans seninle olsun. <laughs> Sağ olun, sağ olun. İzlediğiniz için çok sağ olun. Söz verdiğimiz gibi kamera arkası zamanı geldi. Her zaman yeni videolar yayınlıyoruz. Bu yüzden abone olun ve zile basın. Tüm bu eğlenceli videoları çok seveceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.